Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Güzel bir hafta sonu diliyorum hepinize. Tekrar yeni bir açılım için sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi yapacağım açılımda da arkadaşlar, aklındaki kişi bu sabah sana karşı hangi duyguda uyandı, hangi duygudaydı, hangi düşüncedeydi, bunlara bakmaya çalışacağım. Bakalım kişi bu sabah neler hissediyor, neler düşünüyor size dair, ilişkiye dair. Bunları anladığımız güzel bir açılım olsun. Bunun için sizler adına niyet ediyorum arkadaşlar. Tabii ki sizler de niyetlere dahil olabilmek adına ve aramızdaki alma verme dengesini korumak adına arkadaşlar kanalıma abone olup videolarımı beğenebilirsiniz. Bu beni gerçekten mutlu edecektir. Evet, öncelikle ben kişinin güncel enerjisine bakmak istiyorum arkadaşlar. Şu anda kendini nasıl hissediyor? Önce ona bir bakalım. Sonra da size dair neler düşünmüş, neler hissetmiş onlara da bakacağım. Evet, bakalım nasıl bir enerjide. <clears throat> Evet, ilk olarak denge enerjisiyle başladık arkadaşlar. Yani bu kişi hayatında dengeyi bozan, onu kaosa sürükleyen, alt üst eden durumlarla ilgili öncelikle bir dengeye gelme niyeti içinde. Bu da özellikle neyle ilgili arkadaşlar? Bize aşkı verdi. Aşkta bir türlü uyum yakalayamadığını düşünüyor. Aşkta bir türlü dengeyi tutturamadığını söylüyor. Ve bunun beraberinde pek çok problem açığa çıkarttığını söylüyor. Ve o yüzden de diyor ki benim uyum ve ahenk içinde olmam lazım. Ee, bunun için yapmam gereken de biraz da karşımdakini düşünmek diyor. Evet, demek ki bunun farkına varmış arkadaşlar. Biraz da karşı tarafa hak vermek, onu düşünmek, onun söylediği şeyleri yerine getirmek önemli diyen bir zihniyete gelmiş aklınızdaki kişi. Ve tekrar tekrar düşündüğü enerjilerde, aradaki ilişkiyi, aradaki konuşmaları, aradaki yaşanan olayları tekrar tekrar düşünüyor ve bir yenilenme istiyor. Aşk hayatında bu kişi dengeye gelmek, artık karşı tarafı da düşünerek hareket etmek, ona değer vermek niyetinde ve yenilenmek enerjisine gelmiş gibi gözüküyor. Ve bir diğer denge arkadaşlar, bu kişinin söylediği yalanlarla alakalı. Bu kişi hilekar enerjilerde şu anda. Belki önceden beri böyle ya da şu anda böyle. Ee, biraz bu yalanlar e, ayağına dolanmış gibi arkadaşlar. Çünkü bu kişide aynı zamanda bir ikiyüzlülük var, manipülasyon var, samimi olmayan e, bir insan. Yani herkese yüzünü göstermiyor. Genelde maskeyle yaklaşan biri. O yüzden de şöyle söylüyordu ki her yalan insanın ayağına dolanır. Ben bunu anladım. Sen Hayatındaki kişiden bahsediyor. Sen bana son derece duyarlı ve girişken davrandın. Son derece sevecen ve cömert davrandın. Ee, ama ben ne yaptım? Hileli davrandım. Ben ne yaptım? İkiyüzlü davrandım. Yani burada kişi hem size hem de hayatındaki tabii ki diğer insanlara da olabilir, hilekar enerjilerde davrandığını ve artık bu enerjilerden kurtulmak istediğini söylüyor. Daha net, daha berrak, karşı tarafı da düşündüğü, değer verdiği, dengeyle giden bir ilişki içinde olduğunu söylüyor. Hem diğer insan ilişkileri açısından hem de sizinle olan ilişkisi açısından arkadaşlar. Ve şu anda bu kişi biraz da öfkeli enerjilerde. Neden? Çünkü pek çok konuda kendini frenleyemediğini söylüyor arkadaşlar. Bu frenleyemediği konuda tabii ki en başta öfkeleri, gerginlikleri, stresi ve biraz bunların sebebini bulmaya çalışıyor. Yani neden bu kadar öfkeliyim, neden bu kadar gerginim? Bunu sorgulayan bir enerjide oldukça üretken enerjilerde biri olduğunu söyleyebilirim. Maddi konularda başarı kazanmaya çalışan biri olduğunu söyleyebilirim. Bunun için de bir plan yapıyor aslında kendi kafasında. Harekete geçme planı var. Ama belki de bunlara ulaşamadığı için böyle bir öfke kişinin, kişinin içinden açığa çıkıyor olabilir. E, tabii ki bunun dışında farklı şeyler de olabilir ki zaten kişi de kendine bunu soruyor. Benim diyor bu öfkemin kaynağı ne? Evet, maddi konularda iyi bir yere gelmek, daha çok üretmek, harekete geçmek istiyorum. E, Çünkü ben üreten biriyim, hırslı biriyim. E, Ama yine de hani farklı konularla ilgili de bir öfke var. Hayata duyduğum bir öfke. Belki insanlara duyduğum öfke, belki bana davranış tarzlarına karşı duyduğum öfke. Bunları anlamaya çalışıyor şu anda anın enerjisinde. Ve kocaman kırık bir kalbi var anın enerjisinde arkadaşlar. Ve şunu söylüyor, diyor ki şu anda öz şefkate çok ihtiyacım var. Öz şefkat derken kendi kendini kabullenme, olduğu gibi kabule geçme ve tabii ki daha önce düştüğü zamanlarda olduğu gibi yeniden ayağa kalkabilmek. Şu anda bunu çok istiyor arkadaşlar. Böyle bir enerjide kendimi iyileştirmek, kendimi sarıp sarmalamak, kendimi sevmek, en başta öz şefkate gelebilmek benim için çok önemli. Ve bir diğer noktada hayatımın merkezine yerleşmek istiyorum. Yani artık hiç kimseyi o hayatın merkezine oturtmadan tamamıyla kendimi yerleştirdiğim, kendimle ilgilendiğim, hayatımı, işimi, gücünü yoluna sokmaya çalıştığım bir durum istiyorum diyor. Böyle bir enerjide arkadaşlar. Ve bu dönemde tabii ki arkadaşlarıyla da işbirliği içinde bir takım takım çalışması yapıyor olabilirler. Çünkü burada kişinin yardımlaşma ve destek konuları anlamında da ön planda olduğunu görmekteyim. Böyle bir enerjide. Hatta bir kısmı için bir kutlama durumu olabilir. İşle ilgili, kariyerle ilgili bir takım adımlarla alakalı. Böyle bir durumu var. Ve bunun dışında arkadaşlar bu kişi biraz da E, şunu, şunu yapmış uzun süre. Kendinde olmayan şeyleri başkasında aramış ya da kendinde düzeltmediği, eksik olarak görmediği şeyleri sürekli karşı tarafta aramış ve karşı tarafı sorgulamış. İşte bunu söylüyor anın enerjisinde. Artık karşı tarafı yargılamaktan uzak durmak istiyorum. Artık insanlara ön yargıyla değil, gerçek anlamda onları anlayarak, onları görerek kalbimi açmak istiyorum diyor. Ve e, ön yargılarından da kurtulacağını bizlere söylüyor arkadaşlar. Evet, şu anda kişinin enerjilerinde bunlar vardı. Şimdi bakalım bu kişi bu sabah sizinle ilgili neler düşünmüş, neler hissetmiş, ona da bakalım arkadaşlar. Evet. Beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi tam da bugün uyandığın andan itibaren gün içinde bu kişiye karşı neler düşündün ve neler hissettin? Bir söyle bakalım. En detaylı bilgiler neler? Neler düşündün, neler hissettin? Evet, burada bir yaz ayını verdi. Bir bakalım ne söylemeye çalışıyor. Evet, en başta arkadaşlar kişide bozulan ayarları, bozulan durumları dengeye getirme var. Bakın burada da sizinle alakalı duygu ve düşüncesinde bu çıktı. Yani tekrar ayarlamalar yapmak, düzenlemeler yapmak. Bu her türlü olabilir. Alma verme dengesi olur. Bu uzak yerde yaşıyorsanız bu anlamda bir düzenleme olur. Hayat kalitenizi arttırma anlamında bir düzenleme olur. Ama her anlamda bu kişi hayata dair düzenlemeler peşinde. Ve en önemlisi ne biliyor musunuz arkadaşlar? Anı iyi değerlendiremeyen biri. E, o yüzden de diyor ki biraz daha anı değerlendirmek istiyorum. Onunla anı paylaşmak, anın tadına vardığım, keyif dolu bir ilişki yaşamak istiyorum diyor. İşte bu anlamda da bir düzenleme niyeti içinde. Tabii bu nasıl olabilir? Bu romantik dakikalar geçirmek olabilir. Bu başka şeylere çok fazla vakit ayıran biri ise size yönelmek olabilir. Çok ailesine düşkün biri ise onlarla sizin aranızdaki dengeyi kurmak olur. Ama bir şekilde bu insan artık anı yaşamamız gerekir dediği bir enerjide arkadaşlar. Ve live in the moment, moment anı yaşayalım ve romantizm yaşayalım diyor arkadaşlar. Burada bir buluşma vardır, burada bir yemek yeme vardır. Dolayısıyla hani biraz daha bir farkındalığa gelmiş gibi bu konuyla ilgili ayarların kaçtığını düşünüyor. Belki buluşmalar gerçekleşmedi, belki yaşadığınız problemlerden ve gerginliklerden dolayı ana odaklanamadınız. İşte bunları söylüyor ve o yüzden de ben Artık o anları, o buluşma anlarını, seninle buluştuğum anları ya da seninle konuştuğum anları en iyi şekilde değerlendireceğim. Şu anda görüyorum ki bu anları değerlendirememişim. O yüzden de en önemli isteğim bu diyor arkadaşlar. Ve her türlü durdurduğu, dondurduğu konuyla ilgili ki bunları siz biliyorsunuz, durdurulmuş, askıya alınmış konularla ilgili bir harekete geçme niyetinde. Ve bunları şundan dolayı durdurduğunu düşünüyor arkadaşlar. Kendine olan güvensizliğinden dolayı. Ben diyor kendime güvenemedim, iç gücüme güvenemedim, potansiyelime güvenemedim. O yüzden de hani bir şeyleri durdurdum, askıya aldım ya da soğuk davrandım. Ya da bir şeyleri sürüncemede bıraktım, erteledim. Ama şu anda bu konuyla ilgili bir yükseliş niyetinde arkadaşlar. Sizinle ilgili bir yükselişe geçme niyetinde. Hangi alanlarda? Öncelikle de dondurduğu, durdurduğu, uzun zamandır soğuk yaptığı davranışlarla ilgili olarak. Ve burada yaz aylarını verdi arkadaşlar. Yaz aylarında bu kişi aslında dengeli bir ruh haline gelecek diyebilirim. Size karşı tavrı, tarzı, hareketlerinde bir denge oluşacak. Yine keza aynı şekilde şunu söylüyor. Para anlamında, maddiyat anlamında ve özellikle de karma anlamında yine kişinin bir dengeye geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Karmik bir döngü içindeyse bu tabii her anlamda olabilir. Ee, ikili ilişkiler olur, aile olur, parasal mevzular, bununla ilgili bir dengeleme olacak gibi gözüküyor. Yani size diyor ki o duran süreçler, akmayan süreçler yaz ayından itibaren çok daha dengeli bir şekilde gelecek. Çünkü ben artık seninle anı yaşamak istiyorum. Çünkü ben seninle artık dengeleri bulmak istiyorum e, diyor. Çünkü arkadaşlar bu kişi sizinle olan diyaloğunda e, bozulmuş dengelerin ne yazık ki kendi özel hayatına da etki ettiğini söyler. Yani belki işiyle, e, işine yansıdı, belki ailesiyle arasının bozulmasına sebep oldu. Yani diyor ki kafayı bu durumlara o kadar çok taktım ki hayatımın diğer alanlarında da denge bozuldu. O yüzden de ben e, bir şekilde e, senin beklemeni istiyorum. Yaz aylarında çok güzel dengelenmiş bir şekilde senin karşına çıkacağım ve büyük ölçüde de bu kişi arkadaşlar yaz aylarında karmalarını e, dengelemiş olarak, tamamlamış olarak karşınıza gelecek gibi gözüküyor. Ve sizinle bir iletişim niyeti var arkadaşlar. Bu iletişim niyeti de şu: ön yargılarını attığı, bir şeyleri temizlediği, temizlediği, yeniden yapılandırdığı ve özellikle de size güvendiği bir dönem arkadaşlar. Yani buradaki iletişim isteğinin altında bu var aslında. Size kendini açmak istiyor. Yani diyor ki artık hislerimle hareket etmek istiyorum. Artık kalbimin sesini dinlemek istiyorum ve güvenmek istiyorum. Dolayısıyla burada kişi bir güven duygusuyla Güven duygusunu size açma niyetiyle iletişime geçecek. Bu bir mesajlaşma ya da telefon görüşmesi olabilir. Ve <clears throat> özellikle de arkadaşlar söz veremediği konular varmış bu kişinin. Ee, bu kişi biraz böyle e, ne diyelim özgürlüğünden ödün veremeyen biri. Sanki özgürlük onun için en önemli tema gibi hayatta. Hala daha aslında hani bunu söylüyor. Özgürlük ödün veremeyeceğim bir alan ve ben sana söz vermekten bundan dolayı kaçıyorum. Özgürlüğüm gider korkusuyla, her şeyi rahat yapamam korkusuyla ya da baskı altında kalırım korkusuyla. Ee, ama sanki bunu da aşma niyetinde arkadaşlar ama tam anlamıyla da bir aşma yok. Ee, bu biraz zamana yayılabilir, bunu söyleyeyim. Çünkü bu konuda çok ciddi blokajları var kişinin. Yani çok fazla kendini engellediği durumlar var. Geçmiş yaşantılarından günümüze taşıdığı durumları var. Ee, özgürlükle ilgili, kendi öznel alanları ile ilgili. Bundan dolayı biraz böyle söz vermekte zorlanıyor gibi. Ee, dolayısıyla bu belli bir süre daha sanki e, bunu devam ettirecek gibi gözüküyor. Yani özgürlük bu kişi için çok önemli olmaya devam edecek gibi. E, hala daha önemli gibi. Ve bu yüzden de belki bazı sözleri vermekte e, gecikebilir. Bazı sözleri vermekte imtina edi- ediyor olabilir. E, neden? Çünkü çok yoğun bir blokajı var bu insanın. Ve e, şunu söylüyor, elimi kolumu bağlayan bazı durumlar var. Bunlar beni esaret altına alan şeyler. Bunlar ne olabilir? Maddi sorumluluklar olabilir. Bu kişinin bazı takıntıları olabilir, e, bağımlılıkları olabilir bir kısmınız için. Birazcık bunlarla ilgili güç kazanmaya çalıştığını söylüyor arkadaşlar. Yani bağımlılıklarını bırak, bırakabilmek, takıntılarını kafasından atabilmek, e, onu tutsak eden sorumluluklar, parasal mevzular, artık ne varsa bunları ortadan kaldırmak. Şu an bu benim için çok önemli. E, bunu başarmak istiyorum ama kimi zaman karamsarlığa düşüyorum. E, ama yine de durumu kendi lehime çevireceğim. Yani bu negatif durumları olumluya çevirmek için e, büyük bir istek ve arzu var içimde diyor aklınızdaki kişi. Evet, bunlar da size karşı duygu ve düşünceleriydi arkadaşlar. Size belirtmek istediği duygu ve düşüncelerdi. Peki o zaman şuna bir bakalım. İlerleyen dönemlerde bu iki kişi nasıl bir ilişki içinde olabilirler? Bir de buna bakalım. Evet, beni dinleyen arkadaşım ve onun aklındaki kişi ilerleyen dönemlerde nasıl bir ilişki içinde olabilirler? Bir de buna bakalım. Nasıl bir ilişki içinde olabilirler?
Evet arkadaşlar, ilerleyen dönemde tabii ki iki şekilde yorumlayacağım. Uzun süredir hani e, çocuk sahibi olmayı bekleyen arkadaşlarımız bir çocuk sahibi olma niyetine gelebilirler. Ve burada aslında bu aldıkları karar gerçek anlamda onların e, ne diyelim olumlu yönde hayatının ilerlemesine sebep olacak gibi gözüküyor. Bu şekilde çocuk e, niyetinde olmayan arkadaşlarımız için de aslında yepyeni bir sayfa açacaksınız arkadaşlar. Bu sayfa çok daha temiz, çok daha bir şeyleri sıfırladığınız ve kendinizi güvende hissettiğiniz bir liman olacak. Özellikle sizin için söylüyorum. Bakın sizi azize olarak verdi. Daha sezgisel davranacaksınız, daha e, sezgilerinizle hareket edeceksiniz. Ve bu dönemde dediğim gibi yepyeni bir sayfa, yeni başlangıçlar her anlamda iş, kariyer, ikili ilişki e, olabilir ve kendinizi güvende hissettiğiniz bir döneme gireceksiniz arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bir kısmınızda çocuk sahibi olabilirler. Ee, ve bu dönemde arkadaşlar affetme konuları öne çıkacak. Neden? Çünkü size yakın olan insanların, e, tabii ki bu ikili ilişki yaşadığınız insandan da kaynaklanabilir. İhanetiyle sarsılabilirsiniz. İhanetiyle sarsılabilirsiniz. Tam da, e, tam da bir evlilik kararı almışken ya da tam da evliliğimiz iyi gidiyor derken, birlikteliğimiz iyi gidiyor derken, burada size bazı sözler verilmişken, bu bir kısmınız için evlilik teklifidir, nişanlılıktır. Bir kısmınız için e, ciddi ilişkidir. Bir kısmınız için de farklı sözleri de ifade eder bu kart. Tam da bu sözler konuşulmuşken ve bu, bu konular karara bağlanmışken bir şekilde bir ihanet durumu açığa çıkabilir. Bu ihanet illa karşı taraftan, o karşı cinsten biriyle olmak zorunda değil. Kişinin belki bir yalanını yakalayacaksınız. Belki yapma dediğiniz bir şeyi yapacak. Bundan dolayı bir ihanet, bir güvensizlik olacak arkadaşlar. Ve bundan dolayı, bundan dolayı da e, affetme, affedilme e, durumları çok fazla öne çıkacak gibi gözüküyor. Yani bir şeylerin telafisini yapmanız gerekecek ama gerçekten hani çok sarsılacağınız bir dönem. Ve bu dönemde e, psikolojik olarak kendinizi kötü hissedebilirsiniz. E, fiziki anlamda da kendinizi kötü hissettiğiniz günlerden geçebilirsiniz. Ve belli bir süre olayları akışına bırakacaksınız arkadaşlar. Ve artık akıştayım, değiştirmek için bir şey yapmıyorum e, diyerek bir bekleyişe, bir gözlemlemeye geçebilirsiniz. Hem kendi hayatınızı hem o insanın hayatını hem ilişkiyi. Tabii bu dönemde kendi içinizde mücadeleleriniz çok olacak. Yani acaba bir şey yapayım mı, yapmayayım mı, geride mi durayım, bekleyeyim mi şeklinde ama büyük oranda ben sizin burada belli bir süre bekleyeceğinizi görmekteyim. Ki aradaki o depresif ruh hali, bozulan psikoloji, sağlık durumları da normale dönsün diye ve o yüzden de daha çok gözlemli, gözlemci olacağınızı, olayların içinde değil dışında kalarak e, bakacağınızı ve somut adımlar bekleyeceğinizi söyleyebilirim. Kendinizi geri çekeceksiniz arkadaşlar. Burada karşınızdaki insanla aslında benzer enerjilerde çıktınız. Bakın biriniz Azize, diğeriniz de Aziz olarak çıktı. Ee, ilerleyen dönemlerde e, bu kişinin biraz böyle sert yapısından kaynaklanan durumlar yine arada sıkıntı yaratacak gibi gözüküyor. Özellikle hani kıskançlık mevzuları, e, eskiden yaşanan olayları üzerinden atamaması ve sürekli size bunları söylemesi e, dengeleri bozacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve dediğim gibi burada bir affetme, affedilme durumu da gündeme gelecek ama bu çok kolay olmayacak gibi gözüküyor. Yani bu anlamda pek çok konuda değişim ve dönüşüme uğrayacaksınız. Özellikle bir kısmınızın evlilikle ilgili, ev kurma ve hane içi durumlarla ilgili fikirleri değişebilir. Bir kısmınız için tam bir bitiş olacak ölüm kartıyla, bir kısmınız için de yeniden bir düzenleme olacak gibi, düzelme olacak gibi gözüküyor. Ama zorlu bir süreç arkadaşlar. Yani dengeleri iyi kurmanız gerekiyor. Burada maddi ve manevi anlamda kazançlarınızı ve kayıplarınızı çok iyi gözden geçirmeniz gerekiyor ki bu şekilde devam mı tamam mı noktasına gelebilmek adına. Burada tabii bir takım zıtlaşmalar da gündem olacak. E, ve sonrasında da dediğim gibi kıskançlığın böyle çok yoğun olduğu e, bir süreç olacak ve bir kısmınız için bitecek, bir kısmınız için ise devam niteliği taşıyacak arkadaşlar. Evet, inşallah tüm arkadaşlarım için en kısa sürede en güzel durumlar olsun diyerek Rumi'den bir cümle seçeyim arkadaşlar. Büyücü dedi, büyücü, bilgi Süleyman Krallığı'nın mührüdür dedi. Evet, büyücü kartında olmazları oldurmak vardır. En umutsuz durumlardan aslında bir umut bulmak vardır. Dolayısıyla bu mesajı verdi bize. Manevi mesaj, kısmetime ve niyetime çıkan tüm yolların Allah'ım sana çıkmasını diliyor. Hem niyetime ulaşmayı hem de bu yollarla maneviyatı ve içimdeki bilgiyi tanımayı diliyorum dedi arkadaşlar. Evet, peki bir de anahtar kartlarından seçmek istiyorum. Bakalım bunlar bize ne söyleyecek.
Gel bakalım. Evlilik dedi. Evlilik dedi arkadaşlar. Evlilik bir elmanın iki yarısı olmaktan da öte farklılıklara saygı göstermek, birlikte aynı yolda yürüyebilmektir. Birlikte tam ve bütün hissetmek için önce kendi içinde tam ve bütün olmalısın. Çok güzel. Birlikte tam ve bütün hissetmek için önce kendi içinde tam ve bütün olmalısın dedi arkadaşlar. Güzel mesajlar geldi bana kalırsa. Bizler de ne yapalım? Aldık, kabul ettik ve çok şükür öyle de oldu diyelim arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.